Deniz Akkaya'yı da iğrenç mesajlar şok etti diye bir haber var önümde. Biliyorsunuz Deniz Akkaya Ebru Gündeş'in VIP bölümünden geçmesine çok sinirlenip ve feryat etmişti kendi sosyal medyasından. Tabii ki Ebru Gündeş fanları da boş durmayıp kendisine bir takım yorumlarda bulundular. Daha sonrasında iğrenç kelimelerle sapıklığını ortaya koyan sözde takipçinin yazdıklarını ekranda paylaşmamız mümkün değil diyerek bir şey paylaşıyor. Ama ben Deniz Akkaya'yı da anlayamıyorum. Evet, bir şeye tepki verebilirsin ama her şeye bir tepki verir olmadı mı Deniz Akkaya?
Aşırı derecede çok sivri dilli ya. Çok sivri dilli. Böyle
Ama her şey değil ya. Bakıyorsun mesela evet Ebru Gündeş'in VIP'den çıkması ne alaka? Tepki verebilir. Yani bir
Ama bunu bombardımana çevirmezsin. Bir kere söylersin, susarsın.
kaç defa söylemiş?
Ya da mesela Yeliz Yeşilmen'in paylaştığı fotoğrafla da bir kavganın içine girdi.
Evet, evet.
yani şöyle bir insanı eleştirmek çok hani eleştirebilirsin. Yani kendi kişisel düşünceni herhangi bir konuda söyleyebilirsin. Yeri geliyor bize günlerce burada konuşuyoruz bir insan hakkında ama bunu söyleme tarzı ve üslubu çok önemli. Deniz'in mesela inanılmaz derecede sivri bir dili var ve yaralayıcı konuşuyor mesela insanlara konuşurken ve kendisiyle alakası olmayan mesela birçok konu hakkında da hem yorum hem fikir sahibi. Fikir sahibi olabilir insan ama ifade etme şeklin çok önemli.
Bir de her yapılan eleştiri de meydan okumaya çeviriyor.
Bu kadar çok yani hani sen dört dörtlük bir insansın aynen dediğiniz gibi.
Hemen kavgaya, meydan okumaya. Evet, evet. Yani ben son zamanlarda Deniz Akkaya'nın o Star'da yapmış olduğu programda da birkaç olaya şahit oldum. Konunun özelini de biliyorum. Haksız kendisi. Ama hem üslubu çok kötüydü, hem konuşma tarzı çok kötüydü.
İşte o yüzden daimi olamadı.
Ve kişisel meselelerini sürekli ekranda böyle bir kavga ortamında dile getirdi getirdi. Seyirci de en sonunda bıktı. Bu ne ya dedi. Zaten oradan da gitti.
Hı hı.
Bir şey var.
Ve şu anda da ne zaman görsem biriyle sorun yaşıyor. Yani insan bir dönüp kendine bakar. Acaba sorun da yaşamasa nasıl gündeme gelecek onu da bilmiyorum. Ama gidişat iyi değil gibi gözüküyor değil mi? <laughs>
Ya şöyle uzun bir zamandır
Aslan Burcu bak, Aslan Burcu dominant bir karakter. Aslında söylemlerinde filan biraz çocuksuluk da var. O net içinden geleni söylüyor. Plan, proje filan olduğunu düşünmüyorum da. Yalnız dobra olmakla hani biraz patavatsız olması da fark var.
patavatsız olmak arasında ciddi bir fark var.
Evet.
Evet.
Ya bazen aşırıya kaçabiliyor.
Peki Ebru Gündeş'e ne demiş?
Ne demiş?
Bu kadın kim ki oradan geçiyor falan filan gibi şeyler yazmış.
Peki yani bunda ne var?
Ben çok fazla bilmiyorum da.
Evet, ben de olsam ben de yazardım.
Ne yok yani normalde
Yani Ebru Gündeş'in VIP'den niye geçiyor Ebru Gündeş?
Oradan kim geçiyor Burhan abi VIP'den normalde?
İşte bir devlet, yani o VIP özelliği
Milletvekilleri, bakanlar, devlet sanatçıları.
devlet sanatçısı, devlet sanatçısı gibi Türkiye'de belirli yani bir
taşıyan insan
Ama devlet sanatçısı değil.
değil.
tamam olabilir devlet sanatçısı olmayabilir ama Türkiye'de Ebru Gündeş dediğimiz zaman ya bizim bir tek Türkiye Cumhuriyeti'nde bizim kendi sanatçılarımıza bu kadar değer verilmiyor biliyor musunuz?
Ha.
Ya hayatım o ayrı. Bak şimdi.
Avrupa'da mesela
Bak o ayrı.
Ama onun bir kanunu var.
Ebru Gündeş bu son çıkışından önce kaç defa VIP'den geçti? Hiç.
Çünkü tabii bak özel bir emirle, yani özel bir emir var.
Özel bir emirle geçtiği söyleniyor zaten.
Rıza Zarrab'la buluşmak için Amerika'ya gidiyor.
Hı hı.
Hmm.
İnsanlar görmesin etmesin diye VIP'den geçiriyorlar. İşte kız da bunu anlatmaya çalışıyor.
Ha.
Bu kadının VIP'de ne işi var? Niye normal vatandaş gibi gidip dış hatlardan girip geçip uçağa öyle geçmiyor? Yani kadın kocasıyla buluşmak için Amerika'ya gidiyor, Rıza Zarrab'la buluşmak için Amerika'ya gidiyor.
CIP'den uçmuyor.
Ve insanlar görmesin, gazeteciler görmesin veya kimse görmesin diye sen VIP'den alıyorsun kimliğini, pasaportunu, oturtuyorsun, özel arabayla uçağa götürüp koyuyorsun. İşte Deniz Akkaya'nın anlatmak istediği bu.
Tamam, bunu anlıyoruz.
Tamam ama burada Deniz Akkaya haksız. Eğer ki Ebru Gündeş normal sanatçı kimliğini kullanarak oraya geçmiş olsa Deniz Akkaya haklıydı. Ama burada hem mahkeme sürecini etkileyen hem siyasi olayların da işin içinde bulunduğunu düşünürsek özel bir izinle öyle
Özel bir izinle değil. Özel izni
özel bir
Özel.
verenler de görünsün istemiyor, gittiği belli olsun istemiyor. Yani olay bu, olay karışık. Yani niye Ebru Gündeş oradan gitsin?
Ama belli ki bir torpili var ki
tamam
Var,
geçmiş oradan.
yani bir şey var.
var işte.
O torpilin de nereden geldiğini araştırdıkları söyleniyor. Bilmiyorum gerçekten, belki de herkesin bildiği bir şeydi. Belki de atıyorum devlet büyükleri biliyordu, bilmiyoruz ki.
Tabii canım, nereden geldiği belli.
Hani sonuç itibariyle bundan haberimiz oldu.
Yani
Bunu araştırıyorlarmış şimdi neden geçtiğini. Ama dediğim gibi yani Deniz Akkaya da okları kendi üstüne çekiyor.
Bu da Amerika'dan inişleri.
değil mi?
Bu da Amerika'dan inişleri.
Evet.
Bak orada da çekmiş mesela. Bir ajanstan çekmiş. Hatta asistanı neydi kızcağızını unuttum. Bizi niye çekiyorsun diye de şeyin üzerine yürümüş çeken arkadaşın.
Peki Amerika'da acaba ona özel bir muamele yapmışlar mı?
Ha.
Onu da yapmışlardı değil mi?
Bence yapmışlardır çünkü kocası itirafçı
Tabii.
Ya
Ya.
olabilir.
şimdi böyle, evet, böyle bir ciddi bir sıkıntılı bir durumun içerisinde şu an.
Neden yapmasınlar ki?
Ya ne olursa olsun ya, her sıkıntılı durum içinde olan VIP'den geçecek de işimiz var.
Türkiye'yi bile ilgilendiren, ay böyle bir şeyden tabii ki bahsetmiyorum ya ama
Olmaz. Yani Ebru Gündeş'e ayrıcalık yapılması bence yanlış.
Hı hı.
ya Türkiye'de kimlere kimlere bir sürü insanlara ayrıcalık yapılıyor.
Onlara da yanlış.
Şimdi genel anlamda bakıldığı zaman her şeye her konuda acaba kendisine aynı şey yapılsaydı Deniz Akkaya şimdi diyecek miydi?
Onlar da yanlış.
Asıl burada işte sıkıntı. Kendisine mesela atıyorum VIP'den buyurun Deniz Hanım diye buyur ettiklerine hayır efendim benim buradan geçme hakkım yok, siz bana böyle bir şey tanıyorsunuz ama ben bunu kabul etmiyorum diyecek miydi acaba?